Uzaktan çek biraz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz tavuklarımızdan bir tanesini kestik bugün. Ne olduysa sabah yem yemedi. Bayağı da büyüdüler zaten. Bunlar yumurtlamıyor da. Kendini zor zor taşıyor ayağa.
Kaç kilo geldi?
Dört buçuk kilo geldi. Köy tavuğu nasıl temizlenir? Biraz böyle yolabildiğim kadar kuru kuru yolayım da. Çıkmayan yerlerine de kaynar su dökeceğim. Ya gönül istiyor ki hiçbirisini de kesmeyeyim, yaşasın istiyor ama. İşte. Bir de bunlar et tavuğu olduğu için belli bir zaman sonra hantallaşıyorlar, kendilerini taşıyamıyorlar.
Zor yürüyorlar.
Hayır, bak hele bak.
Kediye bak. <laughs>
Canlıyken yanaşmıyorlar, bunlar da
Çok canı istiyor, çok.
kanın kokusunu alınca. Derisi oldu.
Ağza bak.
Heh.
<laughs> Ağza bak, ağza bak.
Sakal oldu.
Aksakallı.
Tüyler uçuşmadan şey yapsak, toplasak ama gidiyor Allah, ne yapacağız? Kaynar suyu dökeydik hemen çıkardı aslında da. Şişt, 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 yiyecek bir şey de yok. Ne yapıyor tüylerin içinde bunlar? Niyedir mi oğlum o? Tövbe.
Aldı gitti.
Daha sıcacık. Uf. Tavuk için ne diyordu? Hemen şey kestirmem diyormuş. Ben de kestirince de alişim alişim deyip yiyormuş etini diyor ya. Bizimki de o hesap. Kıyamıyoruz mıyamıyoruz diyoruz. Gene uçurduk hayvanı.
Minnak bir alt kokuyor baksana. En küçük.
Onlar büyüklerden fena. Ama tam organik oldu bunlar arkadaşlar. altı ay oldu neredeyse. altı aydır bunlar buğday kırması yiyorlar. Bunlara besi yemi versen yedi sekiz kilo olur. Bu şimdiye kadar. Buğdayla bu kadar oldu yani.
Şşş, kaptı.
Hayır. Gidin yanacağınız bak. En zor yeri kanatları. Kanatları çıkmaz.
Marketlerden aldığımız tavukların ilk katı.
Aynen. Daha o da şeyken yani işte diyorum ya. Besi yemi vermemiş ki. Et yemi versek bunlar var ya bunlar. Hindi kadar olur. Sıcak su değmeyince bunlar hayatta çıkmaz bu kanat. Kızım yanacağınız gidin öte. Şşt. Biraz lehene koyup da bekletmek lazım da
Çıkmıyor mu?
çıkmıyor. Bu da soğudu ben yolana kadar.
Buradan böyle açıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle.
<laughs> Kediler.
Hayır. Kedilere veriyoruz diyorlar afiyetle. Hayır. Oo, yiyecek vallahi bu.
Piste de hadi.
Vallahi inşallah.
Ne laf da anlamıyor ya. Küçük bunlar ya.
Bir git lan. Hasta olacağınız yenir mi öyle çiğ çiğ? Şimdi böyle çıkarıyoruz. <laughs> İsmail şunlardan kurtar beni.
Çıkaramıyoruz tabi.
Çıkaramıyoruz vallahi çıkaramıyoruz. İşte ciğeri. O da oradan. Allah'ım bu kediler neymiş bunlar ya. Çok seviyorum ama böyle bir başıma sıkıntı oldu mu sinirim geliyor ya. Bir iş yaptıramıyor, yap, yaptıramıyorlar.
At da yesinler o şeyleri var ya.
Hasta olurlar bunu yiyince bunlar ama.
Ama ne yapayım? Bak sarı kedi geldi kocaman. O bizim değil mesela.
Bizim kimi var Allah aşkına, sen de hepsi de yiyor işte.
Aç ama hayvan.
Bak yumurta yumurta düzmüş bak, görüyor musun?
Hani?
Aha işte, aha yumurta bak. Gördün mü? Bak bunlar hep yumurta.
Ee,
Bir aya kadar yumurtlarmıştı. Yumurta.
ne yapalım ama hastalandı baksana.
İşte.
Yemez o.
Ay ay. Bir de şuradan şeyini çıkaracağız. İsmail şunları bir kovala. Ah görün arkadaşlar, köy hali böyle işte.
Hadi. Hadi kızlar.
Yiyecekler vallahi. Burada da şeyi var arkadaşlar bakın. Kursa. Bunu da çıkarıyoruz buradan. Bu da gırtlağı. Vallahi ya inanmayın.
Kene gibi vallahi. Ay vallahi kene gibi ya.
Çok da yağlı değilmiş. Yağlı bir tavuk olmadı işte. Şey doğal yemle beslediğimiz için. Bakın arkadaşlar şunlar hep.